Kanalımdan, videomdan herkese merhabalar. Bugün öyle güzel bir kurabiye tarifim var ki hem tadına hem de görüntüsüne bayılacaksınız. Çok kolay, az malzemeli bu kurabiyeleri isterseniz derin dondurucularınızda da saklayabilirsiniz. İçi böyle kıyır kıyır tam ölçülü nefis bir kurabiye tarifidir. O zaman hadi buyurun hazırlamaya geçelim. Yoğurma kabımın içerisine 125 gram oda sıcaklığında beklemiş tereyağı veya margarin ekleyelim. İçerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 100 milim kadar sıvı yağ kullandım. 1 adet yumurta ekliyorum. 1 çay bardağı dolusu mısır nişastası, 1,5 çay bardağı pudra şekeri ekleyelim. Ben pudra şekerini 1,5 çay bardağı olarak kullandım. Gayet güzeldi şeker oranı ama daha şekerli seviyorsanız 2 çay bardağı olarak da kullanabilirsiniz. İçerisine 1 çay kaşığı tepeleme olacak şekilde kabartma tozu ekliyorum. Ve önce şöyle bir karıştırıyorum. İçerisinde yumurta tamamen dağılana kadar böyle sıvı bir hal alana kadar güzelce karıştırıyoruz. Kurabiyelerinizi hazırlarken ilk etapta bu şekilde karıştırırsanız çok daha güzel kurabiye hamuru hazırlamış olursunuz. İçerisine 2,5 su bardağı un ve 1 paket vanilya ekliyorum. Ununu eklerken her zamanki gibi kontrollü bir şekilde ekleyelim. Çünkü unun kalitesine göre ve kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne göre dahi alacağı un miktarında biraz farklılık olabilir. Yani 2,5 su bardağından sonrasını lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben 3 su bardağı toplamda un kullandım. Tabii ki kullandığım yumurta da büyük boy bir yumurtaydı. Eğer küçük bir yumurta kullanacaksanız 2,5 su bardağı un gayet yeterli geliyor. Bu şekilde oldukça yumuşak bir kurabiye hamuru tutuyoruz. Birazdan kurabiyemizin hamurunun kıvamını da sizlere göstereceğim. Bakın benim kurabiye hamurumun kıvamı tam da bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir kurabiye hamuru oldu. Bu kurabiye hamurunu bütün tariflerinizde kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde yoğurduktan sonra hazırladığım hamuru ortadan ikiye bölüyorum. Yarısını beyaz olarak ayırıyorum. Diğer yarısının içerisine de bir tepeleme dolusu yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ve kakaoyu hamurumuza yedirene kadar güzelce yoğuruyoruz. İçerisine kakao eklediğimiz için hamurumuzun kıvamı biraz sertleşecektir. Bu aşamada 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ederek hamurun kıvamını biraz daha yumuşatalım.
Bu şekilde tamamen homojen bir renk alana kadar yoğuruyoruz. Bakın kurabiye hamurumuzun kakaolu kısmı bu renkte oluyor. Hemen bir kenara toparlıyorum. Ayırmış olduğum diğer beyaz kısmını da yanına alıyorum. Şöyle her böldüğüm parçayı tekrar 4 parçaya bölerek gelişigüzel toplar haline getiriyorum. Beyaz kısmı için de aynı işlemi yapalım. Yine 4'e bölüyorum ve bu şekilde bir kakaolu, bir beyaz kısım olacak şekilde yan yana diziyorum. Elimle bastırıyorum. Kasemin içerisine tekrar bu şekilde aldırıyoruz. Ve artık kurabiyelerimize şekil verme işlemine geçiyorum. Bu şekilde bir dondurma kaşığı ile kurabiyelerimize şekil veriyorum. Elimle üzerine biraz bastırıyorum ve gördüğünüz gibi kurabiyelerimizin şekli ortaya çıkıyor. Yapımı çok kolay, çok güzel, kıyır kıyır bir kurabiye tarifidir. Zaten görüntüsü, şekli şahane oluyor. Eğer bu şekilde elinizde dondurma kaşığı varsa deneyin, çok güzel oluyor. Dondurma kaşığıyla sıyırırken bu şekilde kakaolu ve beyaz kısmını beraber sıyırıyorum. Bu şekilde iki renkli bir renk alıyor gerçekten. Bakın, harika bir rengi çıkıyor. Bütün kurabiyelerimi bu şekilde hazırlıyorum. Yani hamurum bitene kadar bu işlemi tekrar ediyorum. Şu kenarında çıkan fazlalıkları da elimle alıyorum ve yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum. Bu arada eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videomu izlerken de küçücük bir yorum ve beğeni bırakırsanız da çok sevinirim. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere, arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Evet, ben bütün kurabiyeleri bu şekilde hazırlayarak yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum. Bakın hepsi birbirinden güzel, nefis kurabiyeler hazırladık. Görüntüsü, rengi şahane. Piştiği zaman da görüntüsünde hiçbir şekilde bozulma olmuyor arkadaşlar. Önceden ısıtılmış 175 derece fırında, fansız bir fırında pişiriyoruz. Evet, benim kurabiyelerim yaklaşık 35 dakika gibi bir sürede fırından çıktı.
Böyle üzeri beyaz kalacak şekilde altı da pembeleşene kadar pişirelim. Kurabiyelerimizi pişirirken mutlaka fansız fırında ve düşük ayarda pişirelim arkadaşlar. Çok yüksek ayarda pişirirseniz içi çiğ kalır ve üzeri çabuk kızarır. Bu sefer de kurabiyeleriniz kıyır kıyır olmaz. En güzeli fansız bir fırında ve böyle içini çeke çeke ağır ağır pişmesidir. Kurabiyelerinizi pişirdikten sonra isterseniz bu şekilde saklama kaplarına koyarak derin dondurucunuza kaldırabilirsiniz. Ben bu şekilde üzerine eritilmiş çikolata gezdiriyorum. Beyaz çikolata olarak koyuyorum ama isterseniz sütlü çikolata da koyabilirsiniz tabii ki. Bu ölçülerden tam 20 tane kurabiye hazırladık. Böyle çayınızın, kahvenizin yanına hazırlayabileceğiniz çok güzel görüntüsü, şekli şahane kurabiyeler yaptık bugün. Hemen şöyle bir tanesini bölüyorum ve iç dokusuna bakın. İçi de böyle kıyır kıyır. Bıçağa dokundurduğum an dağılıyor diyebilirim. İçi asla hamur olmayan gayet güzel bir şekilde kıyır kıyır oldu. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Yorumlarınızı, görüşlerinizi ve eleştirilerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.